Masterchef'in en çok konuşulan yarışmacılarından biri olan Duygu Acarsoy pazar günü yayınlanan bölümde tabağını bilerek sabote ederek yarışmadan elendi. Bölümün ardından sosyal medya hesabından açıklama yapan Duygu, kendimce büyük ve çok fazla nedenim var diyerek akademik kariyerine geri döneceğini anlattı. Masterchef Türkiye'nin geçtiğimiz hafta yayınlanan bölümünde ilk evliliğinde eşinden şiddet gördüğünü anlatan Duygu Acarsoy şimdiki nişanlısı tarafından da aldatıldığını anlatarak herkesi şaşkına çevirdi. Yaşadıklarından dolayı morali bozuk olan Duygu Masterchef'in pazar günü ekrana gelen eleme bölümünde yemeğine bilerek bol tuz atıp yarışmadan çekildi. Kendimce büyük nedenlerim var. Masterchef Türkiye'de yaptığı itiraflarla damga vuran Duygu Acarsoy elemenin ardından Instagram hesabı üzerinden bir açıklama yaptı. Duygu açıklamasında şunları ifade etti: Bu yazıyı yazmanın bu derece zor olabileceğini hiç düşünmemiştim. Kaç kere yazdım sildim bilemiyorum. Ama yine de kendimi en iyi ifade edebildiğim yol yazmak sanırım. Öncelikle bu 3 aylık süreçte üzerimde emeği olan değerli şeflerim ve yapım ekibine sonsuz teşekkür ederim. Biraz önce hepinizin de izlediği gibi bile isteye Masterchef 2020'den çekildim. Kendimce büyük ve çok fazla nedenim var. Öğretmenliğin verdiği sorumluluk hissi var. Beni her zaman destekleyen kıymetli öğrencilerim var. Mecbur mücbir sebebim yarışma süresince okuldaki programı uzaktan götürme şansım varken son dakika Senato'nun canlı ders istemesiyle yarışmadan ayrılma kararı aldım. Yürüdüğüm yolda çok şey öğrendim. Çok ağladım, ağladıkça çok daha güçlendim. Bu asla bir son değil, yeni projelerle tekrar tekrar karşılaşacağız. Benimle gülüp benimle ağlayan, her zaman mesajlarıyla destek olan destekçilerim. Hakkınızı helal edin. Yeniden güzel günlerde görüşmek dileğiyle. Bu tarz haberlerin devamı için TVHBR'ye abone olup beğeni göndermeyi unutmayın.